Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, bugünkü sohbetimiz vefa hakkında olacaktır. Vefa öyle güzel hasletler içinde barındıran bir deryadır ki o deryada herkes yüzmek ister. Hatta ve hatta o deryaya sahip olmak ister. Vefa müminlerin ahlakından, kamillerin hoşgörüsünden meydana gelir. Vefa Allahu Teala Hazretlerinin kullarını affetmesinden, günahları bağışlamasından, onları uyarmasından, iyiliği emredip kötülüğü nehyetmesinden gelir. Vefa Allahu Teala Hazretlerinin kullarına gösterdiği merhametin diğer bir adıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine düşkünlüğünün diğer bir adıdır. Vefa, cömertlik, mertlik, yiğitlik, sıddıklık, doğruluk, dürüstlük, diğerkamlık, yiğitlik, ne sayarsan say, hoşgörülük, bütün güzel hasletleri ahlakı hamidiyeyi içinde barındıran bir denizdir. Vefasızlık, nankör insanların halıdır. Kin, nefret, haset, kibir, gurur, riya, cimrilik, korkaklık, yalan, dalavere, üçkağıtçılık, ne kadar kötü bir ahlak üzerine fıtrat varsa vefasızlık hepsinin çöplüğüdür. Vefa bir deryayı umman güzellikler barındırırken vefasızlık çöplüktür, çöplük, kötü huyların çöplüğüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde vefalı insan bir zimmi ile anlaşma yaptığı zaman o anlaşmayı bozmasın, zimmiyi de öldürmesin. Bunu yapıp anlaşmayı bozup zimmiyi öldürürse Allah onu affetmez buyuruyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisi birisinden bir borç alıp da onu ödeme kaydıyla cavrar ve ödeyemezse Allah onu yine de affeder. Çünkü niyet amelden üstündür burada. Hal böyleyken sevgili kardeşlerim, birkaç kıssa anlatalım, sözü uzatmaya lüzum yok.
Bir kör adam düşününüz. Yıllarca bastonu elinde sokak sokak dolaşıyor. Onunla dokunuyor, onunla hissediyor, sanki onunla görüyor gibi hareket ediyor. Hepimiz yolda, sağda, solda kör olarak engelli kardeşlerimizi görmüşüzdür, biliyoruz. Velev ki Allah bir lütuf ihsan eylese, bu kör kardeşimiz bir ameliyetle yahut da Ahmet Namık Cami gibi bir zatın duasıyla, İsa Ruhullah Hazretlerinin tabiri caizse mucizesiyle, evliyanın kerametiyle gözü açılsa, gözü açıldığı zaman ilk kıracağı şey bastonudur sevgili kardeşler. Evet, ilk kıracağı şey bastonudur. İşte sana vefasızlık ve vefa. Ya hocam nereden biliyorsun? Belki o bastonu saklayacaktır. Ya saklayacaktır ama hayat tecrübesi hep böyle olmuştur. Topal bir adam mesela ayağı kırılıp da, değil mi? Sakat değnekleriyle dolanan bir adamın ayağı iyileştiği zaman o değnekleri ne yapıyor biliyor musunuz? Benim ayağım kırıldı, ben biliyorum kardeşim. Evde bile tutmadık. Birilerine verdik. Belki birileri de ağaçtan olduğu için kırdı yaktı. Ya oysa o bizim ayağımız olmuştu değil mi? Günlerce biz ondan yürümüştük işte. Buradan biliriz kardeşim. Ama adam vefalıdır, saklayabilir mi? O zaten deryaya sahip olmuştur. Ama genelde kırarlar. Hal böyleyken yine bir rivayet edilir ki bir şehire bir erkekle kadın gelir. Köylerinde çok mertler kaldıklarından bir yorgan döşek, biraz da çıkın sırtlarında şehire gelirler. Şehrin meydanında sağa sola bakınırken baba yiğit bir adam, evladım ne haldesiniz, hayırdır? Efendimdir. Biz bu şehrin yabancısıyız. Fakirlikten köyden çıkıp şehire geldik, ortada kaldık. Gelindir. Ben size bir iş, bir de ev arayayım. Arkadaşına bir iş teklif eder. Arkadaşı bu adama iş verir. Diğer bir arkadaşı da bu adama ev verir. Adam da bunları bırakır, işine bakar. Günler ayları, aylar yılları kovalar derken bu adamlar hiç bu adamdan efendim ilgilerini çekmezler erkekle kadın. Adamın haberi olmadan devamlı onu kollarlar. Yaşlandığı zaman daha çok ilgi alakayla gözetlerler. Bir gün evden çıkmadığını görürler adamın. Ertesi günü eve giderler. Adam hasta, fersiz yatakta.
Erkekle kadın onun hizmetini görür. Hizmetini görünce adam der ki ben tanıyamadım, sizler kimsiniz? Onlar şöyle derler, biz bu şehre geldiğimiz zaman bize sahip çıktığın kadınla erkeğiz efendim. O genç kadın ve genç erkeğiz. Adam iyiliğini çoktan unutmuştur. Ama onlar vefa örneği göstererek o adama vefasızlık yapmamıştır. Aşkın da vefası vardır kardeşim, sadıklıktır. Aşkın diğer bir vefası, sevdiğin seni aramasa bile senin ona olan sevgin, onun sende olan sevgisinden kaynaklandığını bilmendir. Evet, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi niçin çok severiz? O bizi sevmeseydi biz onu nasıl severdik? Allah bizi sevmeseydi biz dergaha nasıl gelirdik? Bir mürşide nasıl intisap ederdik? Önce o sevdi, sonra bize sevdirdi. Önce Resulullah Efendimiz sevdi, sonra biz onu sevdik. Önce mürşidimiz bizi sevdi, sonra biz onu sevdik. Beyazıt Bestami diyor ya, ben zannederdim ki yolun başında ben onu severim. Sonradan öğrendim ki o beni sevmiş. İşte sitemkar olmaya lüzum yoktur. Vefalı kalmak lazım sevgili kardeşlerim. Yine rivayet ederler ki bir sultanın aşçısı varmış. Aşçısının yanlışını görmüş. İnsan hali olabilir. Yemeği tuzlu yapmış, biberli yapmış diyelim. Yahut da tam pişmemiş, padişahın, sultanın hoşuna gitmemiş. Demiş ki yıllardır, 20 yıldır bana yemek pişiriyorsun, hiç bu kadar lezzetsiz, bu kadar tatsız, tuzsuz vesaire vesairesiz yemek görmedim demiş. Senin bana yapmış olduğun bu şeyden ötürü, saygısızlığından ötürü, bilinçli ya da bilinçsiz yapmış olduğum saygısızlıktan ötürü seni idam edeceğim. Öyle sinirlenmiş padişah. Tabii bu bir kıssa, rivayet. Ama sonunu dinlemek lazım. Belki böyle bir şey olmaz ama hikmet var içinde çünkü. Sevgili kardeşler, adam demiş sultanım bana 10 gün müsaade et. Peki demiş, sana 10 gün müsaade. Ama bak demiş, bu 10 gün müsaade aldın ya, seni vahşi köpeklerin önüne atacağım. Haberin olsun. İdam ettirmeyeceğim, vahşi köpeklerin önüne atacağım. Çünkü 10 gün müsaade istedin, daha beter can veresen diye. Peki sultanım der, çıkarken hemen köpek eğilere bakıcıya gider. Der ki kardeş, ben 10 gün bu köpeklere gönüllü bakacağım. Sen git evine istirahat et.
Pekidir adam, 10 gün köpekleri yedirir, içirir, onları tımar eder. Efendime söyleyeyim, onların bahçesine girer, onlarla iyice hemdem olur. 10 gün sonra sultanın önüne çıkar. Sultan mahşer yeri kurar. Köpekleri efendime söyleyeyim iplerini çözer. Köpeklerin bulunduğu barınağa bunu atar. Bu köpeklerin barınağa girdiği zaman köpekler bunun elini ayağını yalamaya başlar. Bundan oynamaya başlar. Aç köpekler olduğu halde. Çünkü bu 10 gün bakmıştı ya, köpekler buna alışmıştı. Sultan hayretle neden bu köpekler seni yemiyor deyince adam lafı gediğini oturtturur. Ey sultanım, sana 20 yıl hizmet ettim. Bir yemeği tatsız tuzsuz dedin, bahane ederek beni öldürtmek istedin. Hatta köpeklere parçalatmak istedin. Oysa bu köpekleri 10 gün yemek yedirdim. Bana yaptıkları saygı ve sevgiye bak. Sultan ne olduğunu anlamış. 20 yıllık dostuna gösterdiği vefasızlığı öğrenmiş. Köpeklerin de 10 günlük yedirip içirdiği insana gösterdiği vefayı. Görüyor musun? Köpeklerin vefasını, sultanın vefasızlığını diyelim. Hemen hatasını anlamış, tövbe etmiş ve adamı bağışlamış. Sevgili kardeşler, bu kıssa çok manidar bir kıssa. 10 gün köpeği besliyorsun, seni parçalamıyor aç kaldığı halde. Yıllarca insanı dalında taşıyorsun, bir gün yendiriyorsun, kötü oluyorsun. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Vefanın ve vefasızlığın neyini anlatayım ki kardeşler? Herkes vefalı dost ister. Vefasız dost kimse istemez. Gelin biz de vefa olalım. Vefayı bulalım. Vefalı olalım. Birincisi Allahu Teala bizi yarattığı için Rab olarak ona karşı verdiği emirleri yerine getirmekle ona vefalı olalım. Bizim Peygamberimiz bize düşkün merhamet timsali, bizim için ümmeti ümmeti diyerek cehennemi kucaklayacak derecede bize sevgi besleyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine, ona vefalı olalım. Dilimizden selavatı eksiltmeyelim. Bize bu ilmi veren mürşitlerimiz, ilmi öğreten alimlerimiz, Allah mekanlarını ela, makamlarını âli eylesin. Onlardan görmüş olduğumuz ilmi ve edebi devam ettirerek onlara vefalı olalım. Evde çoluk çocuğumuza bakan, bize hizmet eden, yatağımızı seren, çamaşırımızı yıkayan, bulaşığımızı yıkayan, yemeğimizi pişiren, misafirlerimizi ağırlayan eşlerimize saygılı ve vefalı olalım. Bu kadar iyilikleri karşısında çoğu şeylerini görmemezlikten gelelim. Onlarda sevgide ve saygıda kusur etmeyelim, incitmeyelim. Kadınları bir gül gibi görelim. Eşlerimizi bir gül gibi görelim. Bal arısı gibi üzerlerine konalım. Eşek arısı olup da gülü incitmeyelim. Eşek arısı güle konsa incitir derdi Dursun Baba Hazretleri. İncitmeyelim sevgili kardeşim, vefalı olalım. Tabi kadınlar da kocalarına karşı onu düşünerek onlar da tam tersi olarak vefalı olsunlar. Sadık olsunlar. Her akıllarına esen isteyip her ağızlarına geleni söylemesinler. İlahi ya Rabbi bizi vefalı kullarından eyle. İlahi ya Rabbi eşlerimize, mürşidlerimize, alimlerimize, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemimize ve Allahu Teala Hazretlerine karşı vefamızı daim eyle. İlahi ya Rabbi zatına layık, kul Habibine layık eyle. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, Allah rızası için El Fatiha selavat.